Cansız bedeni ülkesine gönderildiğinde kalbi yoktu. Şimdi bu ByronHaddow. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş sabahının erken saatlerinde yirmi üç yaşındaki Avustralyalı maden işçisi Byron, Bali'deki müstakil evinin küçük havuzunda yüzüstü hareketsiz halde bulundu. Arkadaşı Bailey Woods ve iki Melbourne'lu kadınla bir önceki gece havuz kenarında eğlenmiş, alkol almışlardı. Bailey erken yatmış, kadınlar evden ayrılmıştı. Sabah olduğunda çığlıklarla cesedi bulundu. Yüzü gözü ve boynu yara içindeydi. Ama ölümü onlardan kaynaklanmamıştı. Hastanede ölüm nedeni boğulma olarak kaydedildi. Ölüm Bali polisine ancak dört gün sonra otuz Mayıs'ta bildirildi. Geç bildirim nedeniyle olay yeri delilleri çoktan kirlenmişti. Ceset neredeyse dört hafta sonra Avustralya Queensland'de ailesine teslim edildi. İşte o anda ikinci otopside korkunç bir detay ortaya çıktı. Byron'un kalbi yoktu. Ailesi perişan oldu. Zaten oğullarını kaybetmenin acısını yaşarken bir de bununla yüzleşmek ağır bir darbe oldu. Otopsiyi gerçekleştiren Bali Hastanesi organ hırsızlığı iddialarını reddettiler. Kalbin patolojik inceleme için ayrı tutulduğunu ve işlem uzun sürdüğü için vücudun geri kalanından sonra gönderildiğini açıkladılar. Yani bu arada kalbi geri iade etmişlerdi. Ancak yetkililer kalbin aile onayı olmadan çıkarıldığını ve hastanenin net bir açıklama yapmadığını söyledi. Üstelik organın iadesi için yedi yüz Avustralya doları, yani yaklaşık dört yüz altmış A B D doları ek ödeme talep ettikleri iddia edildi. Aile Byron'un ölümüyle ilgili bağımsız bir polis soruşturması istiyor.